kaç yıl çileyle büyüttün Allah! Im. Bak gene garibin ocağı yıkıldı, gene bir ananın kanadı kırıldı. Belki bugün senin ocağın tütüyor, bana olmaz deme bunu kim biliyor? Ne mutlu Türk'üm vatan sağ olsun, diyerek yetmiş milyon ayakta. Şehrim artık rahat uyursun, ay yıldızlı bayrak ayakta. Vatan bölünmez duysun PKK, şerefiniz olsa sokardım ona da. Ne kadar PKK'lı bir varsa hepsinin arasını... uğraş ve çabalarınız al bayraktır bizim vatanımız bayraksızlar duyun köpekler ne mutlu türküz durum veletler bir kırıyor bile peke kalıp içler. Vatan bölünmez şerefsizler nereye baksam garibin ocağı hiç görmedim villalarda bu açlık fakirin oğlu Şehit Şehit Annesi Babası Devletin Duy Artık Vurdur Bu Yasın 24 Can Bu Ana Evladı Anasının Gözleri yaşlı da Kaldı Vatan sağ olsun, Anam Sen Ağlama Bağır Da Duysun Soysuz PKK Şerefiniz Olsa Ona Da Sokardım Şerefiniz Yok Sizin Adımı Da Basarım Sokun Kafanıza Şehitler Ölmez Sok Bunu beyne. Vatan Bölünmez Şehitler Ölmez Ölmez Ölemez Vatan Bölünmez PKK'lı Bölemez Ay Yıldız Kırmızı Beyazlı Gücünüz yetmez kanla kaplıdır Bizi bilen bilir hepimiz askeriz Vatan için merak için canımızı veririz Vatandır ana bu şehit olur. Sence adalet mi ki bu böyle? Verin PKK'yı bizlere